Hayatımızın bir parçası haline gelen stres üzerine biraz konuşalım mı? Hepimiz zaman zaman stresli hissediyoruz, değil mi? İşte, evde, hatta bazen trafikte bile. Bu çok normal. Ama önemli olan stresi nasıl yönettiğimiz. Çünkü stres kontrol edilmezse hem zihinsel hem de fiziksel sağlığımızı etkileyebilir. Şöyle düşünün. Stres beyninizin bir şeyler yolunda gitmiyor demesinin bir yolu, yani bir uyarı sistemi gibi. Ancak bu sistemi iyi yönetirsek stresi düşman değil, bir motivasyon kaynağı olarak görebiliriz. Peki stresle başa çıkmak için ne yapabiliriz? Öncelikle kendinize şunu sorun. Bu stresin kaynağı ne? Çünkü bazen küçük şeyleri büyütüyoruz ve asıl sorunu gözden kaçırıyoruz. Gerçek sebebi bulmak çözümün ilk adımıdır. Sonra derin bir nefes alın. Hatta gelin şimdi birlikte deneyelim. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Bu zihninizi sakinleştirir ve kontrolü yeniden ele almanıza yardımcı olur. Zaman yönetimi de stresi azaltmada çok etkilidir. Hangi işleri önceliklendireceğinizi bilmek size kontrol hissi verir. Bunun için günlük bir plan yapabilirsiniz. Bir liste hazırlayın ve tamamladığınız her şeyi üzerine çizerek işaretleyin. Bu küçük ama etkili bir adım. Bir de şu var. Hayır demeyi öğrenin. Evet, bazen başkalarını kırmamak için kendi ihtiyaçlarımızı ikinci plana atıyoruz. Ama unutmayın, siz iyi hissetmezseniz kimseye tam anlamıyla destek olamazsınız. Hayır demek bazen kendinize evet demektir. Ayrıca kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Bir hobiyle uğraşmak, doğada yürüyüş yapmak ya da sadece sevdiğiniz bir kitabı okumak bile stresinizi hafifletebilir. Kendinize şu soruyu sorun. Beni ne mutlu eder? Ve o aktiviteyi yapmayı alışkanlık haline getirin. Ve unutmayın, duygularınızı bastırmayın. Üzgün müsünüz? Bırakın ağlayın. Kızgın mısınız? Bununla yüzleşin. Çünkü duygularınızı görmezden gelmek stresinizi artırır. Son olarak unutmayın ki her şey kontrolünüzde olmayabilir. Hayat sürprizlerle dolu ve her zaman istediğimiz gibi gitmeyebilir. Bu noktada kendinize şunu hatırlatın. Ben elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Siz bir süper kahraman değilsiniz ve her şeyi mükemmel bir şekilde yapmanız gerekmiyor. Kendinize karşı nazik olun ve ihtiyaç duyduğunuzda birinden destek almaktan çekinmeyin. Bir arkadaş, bir aile üyesi ya da bir yaşam koçu sizinle bu süreçte yan yana olabilir. Unutmayın, stres hayatın bir gerçeği ama onu yönetmek sizin elinizde. Birlikte bu yolculuğu daha kolay ve keyifli hale getirebiliriz. Şimdi hadi bir adım atın ve kendiniz için bir şey yapın. Çünkü siz buna değersiniz.